seksenler. Bugün on dokuz ellide T R T bir'de.
Akbulut'u bir bağ evine paketlemişler.
Bu dünyayla arama kahır girdi. Kan gibi. Artık bildiğimi değil, gördüğümü yaşayacağım.
Hadi beni sildin defterden. Ömer'in aklından nasıl sileceksin? Oğlum yürü gitsene sen cak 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 sakız gibi.
Alo, ne oluyor?
Bana yanar ateş vezden derler.
Bana da Ömer Anayana.
Cazbar'ın açılışında aynı gece Şahin patlıyorsun.
Ulan öldürürüm ulan seni.
Bana ayar vermeye kalkma beyim.
Otelimizin yeni sahibi geliyor efendim. İyi eğlenceler.
Otelin yeni sahibi mi dedin?
Bu şerefsiz er ya da geç ölecek. Akbulut şerefsizi ölecek.
Mor Menekşeler bugün T R T bir'de.
Cepte interneti olmayanlar korosu sunar.
Ele güne karşı yapayalnız, Facebooksuz olmaz ki. Ne yaparım bilemem Google'sız, böyle bırakılmaz ki. Mail atsan da göremem güzelim, internet evde kaldı.
Turkcell ayda sadece üç liraya herkesi cepten internetle tanıştırıyor. Üstelik paket açımı ücreti olmadan. Cepten internete girmek için merhaba yazın, yirmi iki yirmi ikiye yollayın. Turkcell dört çeker kalitesiyle hayat internette paylaşınca güzel.
Turuncu indirim geliyor. Teknosa'da fiyatlar iniyor, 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 iniyor. üç G Wi-Fi özellikli ve dokunmatik ekranlı Samsung S elli altı yirmi cep telefonu dört yüz doksan dokuz lira yerine yirmi dört Mart'a özel yüzde yirmi altı turuncu indirimiyle sadece üç yüz altmış dokuz.